Selamünaleyküm hocalarım. Kaldığımız yerden devam edelim. En son Müslümanların hicreti, yani Medine'ye hicret başında kaldık. Evet arkadaşlar, Medine'ye hicret 622 yılında gerçekleşmiştir. Bu zaten bildiğimiz bir tarih. Burada önemli olan nasıl gerçekleşti, ne durumlarda, ne zorluklarda olduğu, Medine'deki süreç nasıl işlediği, Medine'deki siyasi durum, ortam nasıl hazırlanması, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Medine'ye hicret ederken bütün Müslümanlar eşit şekilde hicret etmedi. Mesela daha güçlü olan kişiler açık bir şekilde giderken zayıf, köle durumunda olan Müslümanlar, sahabeler ise gizli gizli hicret etmiştir. Mesela baktığımızda Medine'ye ilk hicret eden kişi Mahzumoğullarından Ebu Seleme'dir. Arkadaşlar gizli şekilde gitmiştir. Yani böyle sağdan soldan işte yollarını böyle değiştirerek gitmiştir. Çünkü zayıf ve güçsüz olan kişiler, güçlü olan kişiler biliyorsunuz yani müşrikler onları zulmettiğinden dolayı açık bir şekilde hicret edemiyorlar. Mesela açıktan ilk hicret eden sahabe ise Hazreti Ömer'dir. Arkadaşlar bildiğimiz gibi Hazreti Ömer hicret etmeden önce Ebu Cehil'in karşısına geçiyor. Ben gidiyorum. Yani ben gidiyorum açıktan diyor. O da tabii çünkü Hazreti Ömer sert mizaçlı bir sahabe olduğu için hiçbirisi bir şey diyemiyor. Tamam Ömer işte gidebilirsin, edebilirsin gibi tarzda işte söylemlerde kullanıyorlar. Daha sonrasında Müslümanlar yavaş yavaş hicret etmeye başlıyor. En son Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir'in kızı, onlar kalıyor arkadaşlar, Esma. Daha sonrasındaki başlığımız ise müşriklerin Hazreti Peygamber'e suikast girişimi. Arkadaşlar şimdi müşrikler hicret haberini alıyor. Yani Müslümanların artık yayılma propagandasının haberini alıyor. Ve Darun Nedve dediğimiz Kabe'deki hizmetlerden birisi de hatırlarsanız. Bu önemlidir arkadaşlar. Günümüzdeki TBMM'nin değişik bir versiyonu. Bir toplantı yeri var. Orada toplanıyorlar. Önde gelen müşrikler, lider Ebu Cehil, Ebu Süfyan, Ebu Leheb falan. Ne yapalım diye. Arkadaşlar direkt öldürelim diyen de var. İşte atıyorum hapsedelim diyen de var. Bir şekilde bir ceza vermeye kararlılar ama. Ama diyorlar ki öldüremeyiz direkt. Niye? Çünkü arkadaşlar eğer direkt bir kabile öldürürse ona savaş açar Kureyş. Böyle bir durum var. Ebu Leheb hem ne kadar Kureyş'in başında olsa da. O yüzden böyle yani, çünkü bu ne tutuculuktu. Hatırlayın Arap kavmi, yani Arap o zaman tutucuydu arkadaşlar. Asabiyet vardı. Bundan dolayı oradan bir tane müşrik bir fikir atıyor. O zaman diyor her kabileden diyor bir kişi diyor savaşçı bir kişi gelsin diyor. Suikast yapsın, öldürsün diyor. Bu nedenle diyor Kureyş'te diyor kimseye savaş açamayacak, yani açacak bir durum olamayacak diyor. Ve bu görüş kabul görüyor.
Arkadaşlar bunun haberini alan Hazreti Muhammed nasıl haberini alıyor? Bunlar konuştuğu esnada orada bir tane arkadaşlar sahabe var. Köle ama Müslüman, gizli. Hemen Hazreti Peygamber haber ediyor. Ya Resulallah böyle böyle bir durum var. Size suikast girişiminde bulunacaklar. O yüzden önleminizi alınız diyor. Yani bir nevi bu şekilde. Ve Peygamber Efendimiz de arkadaşlar hicrete başlıyor. Yani hicret etmek için hazırlıklara başlıyor. Hazreti Ali'yi biliyorsunuz ki kendi yatağına bırakıyor arkadaşlar. Ve Medine'dekilerin de kendisine eman vermesinden dolayı Hazreti Ali kendi yatağına bırakıyor. Emanetler var çünkü. Ali diyor atıyorum işte şu altın Ebu Leheb'in diyor. Şu işte atıyorum ne diyelim işte şu miktardaki işte kese altında atıyorum Ebu Cehil'in. Bunlar sen sahibine tez bakın. Onların içinden de var mallı olan Hazreti Peygamber'de. Çünkü güvenilir Muhammedül Emin sonuçta. Bundan dolayı arkadaşlar Hazreti Peygamber Hazreti Ali'yi yatağa bırakıyor. Hazreti Ebubekir de alarak evden çıkıyor. Tabi bu süreçte bazı rivayetlerde şöyle anlatılır. Der ki Hazreti Muhammed çıktığında işte artık müşrikler seçtikleri askerler işte oraya geliyor. Ama Peygamberimiz yerden bir toprak alarak Yasin suresini okuyarak işte sağa sola fırlatarak o toprağı yani böyle serpiştirerek kimse görünmeden gidip çıktılar oradan diyor. Ve daha sonrasında arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hazreti Ali yatakta gören o seçili kişiler Hazreti Ali'yi tabi öldürmüyor. Hapsediyorlar belli bir süre. Diğer başlığımız Hazreti Peygamber'in hicreti. Arkadaşlar Medine'ye hicret kararı İslam'ın Medine'de kök salmasına mümkün oluyor. Çünkü niye önden Musab bin Umeyr öğretmen olarak gitmişti hatırlayalım. Ve daha sonrasında orada bir yerleşik Müslüman İslam inancı oluşmaya başlıyor. İnsanlar yavaş yavaş İslamiyet'e girmeye başlıyor. Ve Peygamber Efendimiz de bu yoldan dolayı çağırıyorlar, davet ediyorlar. Hicret etmenin en önemli sebebi ikinci akabede Peygamberimize eman vermeleri. Yani Hazreti Peygamber arkadaşlar rastgele zaten gidilmiyor. Öyle bir durum yok. Peygamber Efendimiz'e eman verdiklerinden dolayı, bakın burası önemli, eman verdiklerinden dolayı Peygamber Efendimiz arkadaşlar yanındaki sahabeleri de hicret etmiş bulunuyor. Arkadaşlar bakın şu başlık önemli. Medine'ye hicret yani yurdu seçilmesinin sebepleri. Şimdi buradan bir yorum sorusu gelebilir. Bakın benzer atıyorum şu maddeyi verir, şuradan bir şey değiştirir, sorabilir. O yüzden buraya dikkat edelim. Medine'nin hicret yurdu seçilmesinin sebepleri. Birincisi Mekke ile ilişkiyi tamamen koparmaya gerektirmeyecek bir yer olması arkadaşlar. Çünkü ticaret yolları üzerinde atıyorum Şam ticaret yolu üzerinde olması mesela bir ilişkiyi koparacak durumu göstermiyor. İkincisi Medine'deki otoriter boşluğu Hazreti Peygamber'in burada rahat hareket etmesine imkan veren bir etkendir. Hatırlayalım arkadaşlar, daha önce demiştim. Medine'de bir siyasi boşluk vardı. Bundan Yahudiler nemalanmak istiyordu ve bir türlü başa geçemiyorlardı. Çünkü Evs ve Hazreç kabilesi bildiğimiz gibi arkadaşlar iki aslında amcaoğlu kabiledir. Ama Yahudiler ilk geldiğinde onlar düşman ediyor. Biz Medine'nin başına geçelim diyor ama onlar da geçemiyor. Öyle bir durum var. Bundan dolayı hatta bu arkadaşlar Yahudilerin Peygambere kim beslemesine neden olan sebeplerden, yani beklemesine sebep olan maddelerden bir tanesi. Medine'de Hazreti Peygamber'in sıhriyet bağı olan Hazreç kabilesinin yaşaması, destek sağlanması açısından önemlidir. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz biliyorsunuz orada da akrabaları var. Anne tarafı, hatta annesinden oraya giden var. Dayı oğullarından orada olan var. Bildiğimiz gibi hatta annesi Medine'den dönerken küçük yaşta Ebva denilen yerde vefat ediyordu. Böyle bir durum var. Nüfus bakımından Medine'de Hicaz'daki en önemli yerleşim yerlerindendir. Bildiğimiz gibi arkadaşlar Hicaz bölgesinde önemli 3 tane şehrimiz vardı. Mekke, Medine, Taif. Medine'de hurma bahçeleri, tarla tapan, sulak bir yer, yani arazisi güzel, bol bir yer. Mekke'de ise kurak, arkadaşlar dağlık, taşlık ama ticaret bakımından, dini ibadet bakımından önemli bir yer. Taif ise üzüm bağlarının meşhur olduğu, şarap üretiminde önemli bir yer. Habeşistan'a nispetle Mekke'ye daha yakın da bulunması. Bildiğimiz gibi bizim ilk hicret aslında Peygamberimizin gönderdiği Habeşistan'a 615 yılında Hazreti Osman Kafile Başkanı'nda giden bir hicretti. Ama arkadaşlar Habeşistan'a Peygamberimiz nasıl gidebilir yani? Böyle bir, çünkü o coğrafyaya gelmiş, Habeşistan'a gitse farklı bir durumla karşılaşacak. Bundan dolayı arkadaşlar Medine daha yakın geliyor. Mekke'ye de yakın çünkü Medine. Tamam, kilometre hesabı fazla ama toprak bağı bakımından çok yakın. Bunu Peygamberimiz bundan dolayı, yani sebeplerinden birisi de bu. Bir diğer sebebimiz, en açık sebebi ise buradaki Müslümanlardan gördüğü destektir. Arkadaşlar biliyorsunuz Hazreti Musab bin Umeyr buraya öğretmen olarak gittiğinde yavaş yavaş kendi etrafına Müslümanlar toplamaya başlıyor. İnsanlar geliyor, İslamiyet'e gelmeye başlıyor. En sonki 622 yılındaki Akabe biatında, ikinci Akabe biatında arkadaşlar Peygamberimizi davet ediyorlar. Peygamberimiz size nasıl güveneyim yani? Biz sana eman veriyoruz ya Resulullah diyor. İçin rahat olsun diyor. Gelebilirsin diyor. Böyle bir durum var. Arkadaşlar peki bu buraya kadar anlattık. Yavaş yavaş Peygamberimiz yolculuğa çıkacak. Yolculuğa çıkmadan önce ne bir durum, yani nasıl bir hazırlık yapmış onlardan biraz bahsedelim. Buralar biraz o yüzden hızlı geçeceğim. Hicret esnasında yaptığı devenin ismi Kasva. Abdullah bin Uraykıt arkadaşlar. Bakın bu aslında liyakatin temsilidir bu adam. Abdullah bin Uraykıt arkadaşlar müşriktir. Ama bu adamın işi iz sürücü olması. İz sürücü olduğundan dolayı arkadaşlar Peygamberimiz işte ona teklif veriyor. Hazreti Bekir işte gidiyor teklif ediyor da kabul ediyor. Ama şunu diyor, ben söylemeyeceğim diyor. Benim işim bu diyor. Çünkü arkadaşlar tamam belki girip söylediğinde Medine, yani Mekke'deki müşriklere belki ömür boyunca yetecek bir altın verebilirler adama, yani hayatını kurtarabilirler adamın yani. Ama adam bu lekeyle yaşayamaz. Biliyorsunuz tutucu olduklarından dolayı işine de sadıklardır arkadaşlar.
Hazreti Peygamber'in Sevr mağarasında arkadaşlar yaklaşık 3 gün boyunca Sevr mağarasında kalıyor. Müşrikler de Kurz bin Alkame'yi tutuyor arkadaşlar. İz sürücü olarak Kurz bin Alkame ayaklarını takip ederek, ayak izlerini takip ederek buraya kadar geliyor. Ve önündeki işte resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar A'dan dolayı, A olmasından dolayı buraya gelemezler deyip yani göremiyorlar. Aslında başlarını biraz az bir şey şöyle içeriye doğru soksalar görecekler. Ama A'dan dolayı daha bu işte A var, buraya gelmemişlerdir. Güvercin yuvası var, buraya gelmemişlerdir diyerek gidiyorlar. Arkadaşlar bu süreçte tabi 3 gece kalınca buraya yemek işlerini Hazreti Ebubekir'in kızı Esma, şurada notumuz var, Esma getiriyor. Hatta Hazreti Esma yiyecek getirdikten sonra Hazreti Ebubekir'in azatlı kölesi var, Amir bin Füheyre. Bu da arkadaşlar çoban, yani sürülerini, çobanlık yapıyor. Sürülerini o ayak izlerini yok etmek için oraya salıyor. Böyle bir durum var. Hazreti Esma arkadaşlar Hazreti Ebubekir'in kızıdır. Yiyecek taşımıştır Sevr mağarasına, onlara yardım etmiştir. Lakabı ise Zatun Nikateyn'dir. Bakın Zatun Nikateyn. ÖSYM bu tarz soruları sever arkadaşlar. Daha önce Hazreti Osman'ı sormuştu. Belki sorabilir mi? Sorabilir. Hicret yolunda Suraka bin Malik yakalama girişinde bulunmuş. Tabi bunu da şöyle söyleyeyim. Peygamber Efendimiz hicret ettiğinde müşrikler Arabistan'a yayıyor. Kim diyor denk getirir sonra işte şu kadar altın vereceğiz, şu kadar deve vereceğiz diye. Bundan dolayı bazı kişiler Peygamber Efendimiz'i yakalama girişiminde bulunuyor Medine'ye kadar. Büreyde bin Husayb de bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Yakalamaya çalışmıştır. O da aynı şekilde başarısız oluyor. Ümmü Mabed isimli bir kadın ise Peygamber Efendimiz'e süt veriyor. Elinde olan onu veriyor arkadaşlar. Sütüm var diyor, buyur içebilirsin diyor. Eyüp bin Hucur ise bir deve yardımında bulunmuş. Buraları geçelim. Hazreti Peygamber Kuba'ya kadar geliyor arkadaşlar. Medine yakında Kuba'ya Amr bin Affanoğulları'nın yanına ulaşıyor arkadaşlar. Orada Kulsum bin Hidm'in evinde kalıyor. Belki sorabiliriz. Yani sorulabilir. Bu soru karşılıyor arkadaşlar. Mesela Kuba'da kim yanında kalmıştır der. Aşağıda işte hemen oraya Eyüp Sultan'ı koyar mesela. Veya atıyorum kimi koyar? Halid bin Zeyd. Zaten Eyüp bin Sultan diğer, Eyüp Sultan diğer isimdir arkadaşlar. Halid bin Zeyd der. Kulsum bin Hidim der. İşte Esad bin Zürare der. Sa'd bin Malik der. İşte bunlar sahabeler koyar. Hemen biz atlarız. Ne diye? Halid bin Zeyd ve Eyüp Sultan diye. Arkadaşlar değil. Onu söyleyeyim. Kulsum bin Hidim'dir. Hazreti Peygamber Kuba'dan Yesrib'e giderken Salim bin Affan'ın arasında Ramla Vadisi'ne ulaştığında ilk cuma namazını kıldırıyor. Arkadaşlar bakın, İbadetlerden sadece namazı Mekke döneminde gelmiştir. Şu İsra ve Miraç olayında diğer videoda anlatmıştım. İsra ve Miraç olayında arkadaşlar oraya gittiğinde 3 tane şey getiriyordu. Birincisi 5 vakit namazın farz kılınması. İkincisi Bakara suresinin son iki ayetinin gelmesi. Üçüncüsü ise Allah'a ortak koşmayanların cennette müjdelendirilmesi. Namaz geliyor. Tabi şimdi Medine'de olan sahabelerin bundan o anlık muaf oluyor. Çünkü bilmiyorlar. Bilseler yapacaklar. O ayrı mesele. Ranna Vadisi'nde geldiğinde ise Cuma namazını burada ilk kılıyor. Cuma mescidinde. Kuba'da kaldığı sürece burada Kuba Mescidi inşa ediliyor. İlk yaptığımız mescit budur arkadaşlar. Tarihteki ilk mescidimiz, İslam tarihindeki ilk mescidimiz Kuba Mescididir. Unutmayalım, bunu da böyle yapalım. Hazreti Peygamber Medine'de başına bakalım. Hazreti Peygamber Kuba'dan hareket etmeden önce dayıların Neccaroğullarına haber göndermiş. Onlar da kılıçlarını kuşanarak gelmişler. Biliyorsunuz arkadaşlar ne demiştik? Eman, yani bir kişi bir şehre girecekse birisinin gözetimi altına girmesi lazımdır. Carcivar dediğimiz bir kavramdı bu. Bu 3 veya 4 sefer Peygamberimizin başına geliyor arkadaşlar. Mesela Ebu Leheb onu koruyor. Bu bir carcivardır. Ondan sonra hatırlayın Taif dönüşünde kim vardı? Bir tane müşrik onu eman vererek, yani carcivar ederek, carcivar kavramı içinde Mekke'ye güvenli girişini sağlıyordu. Burada ise arkadaşlar bakın Neccaroğullarından dayılarından bir grup onu koruma altına almıştır. Yani devesinin yolunlaşımı, deve nereye çökeceğini emredini söylüyor Peygamber Efendimiz Resulullah. Devesi Neccar olan Sehl ve Süheyl adlı iki tane yetim kardeş var arkadaşlar. Sehl ve Süheyl. Onun arasında çöküyor buraya. Onlara ücreti verilerek bu arazi satın alınıyor ve oraya ev yapılıyor. O ev yapana kadar ise Hazreti Peygamber arkadaşlar kimde kalıyor? İşte az önce dediğim Halid bin Zeyd'in evinde kalıyor arkadaşlar. Şimdi notumuza bakalım. Arkadaşlar Sehl ve Süheyl iki yetim kardeşe ait olan arazidir. Bizde bu iki isimlendirmeler var. Onlar karışabiliyor. Utbe ve Uteybe ise Ebu Leheb'in çocukları arkadaşlar. Utbe ve Şeybe ise hatırlayın Taif'te hani bir üzüm bağına girmişti ya, orada hatta sonlara üzüm vermişti. İşte Utbe ve Şeybe ise arkadaşlar o arazinin sahipleri. Mescidin inşasından sonra Hazreti Peygamber azatlar Zeyd bin Harise ile Ebu Rafi Mekke'ye göndererek ailesine getirtiyor geride kalanlarda. Arkadaşlar şu başlık önemli. Bu sene ben buradan bir soru bekliyorum. DHBT'de gelebilir, KPSS'de de gelebilir. Büyük Maddi Kap kısmına gelebilir veya DHBT'de. İHL kısmında zannetmiyorum biraz. Hazreti Peygamber bütün olanakları kullanarak hicreti gerçekleştiriyor arkadaşlar. Sonuçlar olarak. İkincisi hicret Hazreti Peygamber'in ashabının fedakarlığını gösteren olaylardan birisidir. Çünkü ne durumda olursa olsun Peygamber Efendimiz'i yalnız bırakmıyorlar. 3. Hicret Mekke'de zayıf olan Müslümanların izzet bulmasının dönüm noktasıdır. Bakın bu da önemli madde.
4. İslam'ın kitlelere ulaşmasının önündeki engeller büyük ölçüde hicretle ortadan kalkıyor. Niye? Çünkü arkadaşlar Mekke'de biliyorsunuz müşrikler zulmediyor ve Müslümanlar da bu zulümden kurtulmak için rahat bir yurt arayışına girmiyor ama yurt, yani hicret edecekleri bir yer arıyorlar ve bu da Medine'de uygun bir ortam oluyor. İslam tarihine muhacir ve ensar kavramını kazanıyor arkadaşlar. Muhacir dediğimiz Hacer koku bilebiliriz arkadaşlar. Hicretten geliyor. Hicret edenler, ensar ise yerleşik halk demek. Hazreti Peygamber hicretin hemen ardından muhacirlerle ensar arasında kardeşleştirmeye gerçekleştirmişti. Muahat Antlaşması. Bu ileride gelecek arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. Ama ilk Muahat Antlaşması, bu kardeşleşme antlaşması Medine'de olmuyor. Mekke döneminde de var. Daha önce hatta sınavlarda sordular. Çoğu kişi yani zannımca %90 yanlış yapmıştır yani. Çünkü çok detay bir bilgi. Onu belirteyim. Medine merkezi dünya tarihinin önemli merkezlerinden biri oluyor. Yeni bir devlet kuruluyor. Evs ve Hazreç düşmanlığı bitiyor. Bunlar amcaoğlu kabileydi. Hazreti Peygamber bunları kardeş yaşamayı öğretiyor. Onlara dostluk bağlarını kurmayı öğretiyor ve düşmanlığı bitiyor. Yahudilerden de arkadaşlar çok az Müslüman oluyor. Arkadaşlar Yahudiler de din anlamında tutucu bir topluluktur. Dine mensup kişilerdir. Bunlar arkadaşlar kolay kolay din değiştirmezler. Günümüzde de öyledir. Yani ne olursa olsun dinlerini değiştirmezler. Hatta ne demiştik? Hazreti Peygamber'in doğduğu gece ne oluyordu? Yıldız kayıyordu. Yahudi alimler peygamberlik bizden gitti diyorlar. Hatta Rahip Bahira da bundan dolayı Yahudilerin peşini bırakmayacağını, çünkü Yahudiler son peygamberin kendisinden bekliyor. Halen de öyledir arkadaşlar. Hazreti Muhammed'i bu yüzden peygamber olarak görmezler. Müşrikler bundan sonra daha çetin bir mücadeleye girişmiş oluyor. Mekkeli müşriklere ekonomik açıdan zarar verme potansiyeli doğdu. Arkadaşlar niye? Çünkü Şam ticaret yolu üzerindeydi. Medine. Bundan dolayı yani Mekkeliler de artık bir ateşe tutuluyor. Çünkü ya Medine tam biz nasıl gideceğiz Şam'a diyor. Çünkü arkadaşlar çölde rastgele gidemiyorsunuz arkadaşlar. Çölde kaybolma imkanı fazla olduğundan dolayı ve Medine'de o geçiş güzergahında olduğundan dolayı bir tutuşma durumu oluyor. Medine'ye en son hicret eden kişi arkadaşlar Mekke'nin fethine bir gün önce Hazreti Peygamber'in amcası Abbas'tır. Hazreti Abbas'tan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Hatta Akabe biatlarında dahi Hazreti Abbas vardı arkadaşlar. Orada birinci veya ikinci olması, ikisinde ya birinci olabilir büyük ihtimalle. Hazreti Abbas'la beraber gidiyor Akabe mevkine. Arkadaşlar Hazreti Peygamber konuşmadan Hazreti Abbas her şeye müdahil oluyor. İşte şöyle bakın böyle şu kadar ya anlatıyor ama adam müşrik yani sonuçta o dönem o süreçte. En son dayanamıyor Medine'den gelen sahabeler, diyor ki ya diyor peygamber sen misin sen mi? Ya bu tarzda bizim Türkçeleştirmiş fonksiyonda anlatıyorum. O da susuyor. Böyle bir durum var. Bir diğer başlığın arkadaşlar Medine döneminde artık girdik. Buraya kadar geçiş süreciydi. Mekke döneminde, Cahiliye döneminde, Mekke döneminde geçiş sürecini anlattık. Bundan sonra Medine dönemi olaylarını bahsedeceğiz inşallah. Kanalıma abone olup yorum atıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum.